Selamun Aleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, Dini Bilgiler yarışmamızın 32. bölümü ile yine birlikteyiz. Yine aynı şekilde bu bölümde diğer bölümlerde olduğu gibi 10 adet test usulü sorularımız olacaktır. Sorularımızı dikkatli bir şekilde okuyun ve doğru cevabı, doğru şıkkı bulmaya çalışın. Sizler de Dini Bilgiler Yarışma kanalımıza destek olmak için abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın değerli arkadaşlar. Başarılar. Namazın şartlarından olup namaz kılacak kişi abdestsiz ise abdest alması, cünüp olanın cünüplük, hayız olanın hayız, lohusanın da lohusalık durumundan temizlenmesi, gusül abdesti almasına ne denir? A. Hadesten taharet. B. Necasetten taharet. C. Setri avret. D. İstikbali kıble. Doğru cevabımız A şıkkı hadesten taharet olacaktı. İnsanlara doğru yolu gösteren, rehberlik eden, onların zihinlerini ve gönüllerini aydınlatarak hayır ve mutluluk veren anlamında Allah'ın ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Mü'min. B. El-Müheymin. C. El-Hadi. D. Es-Sadık. Doğru cevabımız C şıkkı El-Hadi olacaktı. Hazreti Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'den anladıklarını söz ve davranışlarıyla ifade etmesine ne denir? A. Sünnet. B. Hadis. C. İcma. D. Kıyas.
Doğru cevabımız B şıkkı hadis olacaktı. İnsanların yaptıkları iyilik ve kötülükleri yazan ve bu amaçla onları takip edip yerine göre korumakla görevlendirilen meleklere Kur'an'da verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Rakib, B. Atik, C. Hafaza, D. Münker Nekir. Doğru cevabımız C şıkkı hafaza olacaktı. Kur'an'ı başından sonuna kadar ezberleyip okuyabilen kimseye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? A. Kari, B. Kurra, C. Hafız, D. İmam. Doğru cevabımız C şıkkı hafız olacaktı. Yahudi din adamlarına verilen ünvan aşağıdakilerden hangisidir? A. Haham, B. Rahip, C. Papaz, D. Papa. Doğru cevabımız A şıkkı haham olacaktı. Gerçek, doğru, gerçeğe uygun anlamında Kur'an-ı Kerim'de de kullanılan kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Sıdk, C. B. Hak, C. Batıl, D. Fasit. Doğru cevabımız B şıkkı hak olacaktı. Her şeyi en güzel bir biçimde yerli yerince mükemmel olarak yaratan, bilgisiyle ve adaletiyle en doğru hükmü veren anlamında Allah'ın ismi aşağıdakilerden hangisidir? A. El-Kuddüs, B. El-Kadir, C. El-Hakem, D. El-Basıt.
Doğru cevabımız C şıkkı El-Hakem olacaktı. Kur'an-ı Kerim'in 69. suresidir. Birinci ayetteki hak, hukuk, hesap ve her şeyin ortaya çıkacağı gün anlamına gelen kelime aşağıdakilerden hangisidir? A. Kıyame Suresi, B. Kari'a Suresi, C. Tekvir Suresi, D. Hakka Suresi. Doğru cevabımız D şıkkı Hakka Suresi olacaktı. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra onun yerine devlet başkanlığına geçen yöneticilerin ortak adı aşağıdakilerden hangisidir? A. Emir, B. Halife, C. Vekil, D. Kral. Doğru cevabımız B şıkkı halife olacaktı.